Hepinize merhabalar diyor. PES 2021 Beşiktaş Analig kariyerimizin 14. bölümü, 15. bölümü, kaçıncı bölümüydü ya, kafam karıştı. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir günde size iki video paylaşacağım için kaçıncı bölümdeydik <laughs> unuttum şu anda, kusura bakmayın. Her neyse bir günde size paylaşacağım iki videonun ikincisiyle karşınızdayım. Artık 14. bölümüydü, 15. bölümüydü bilmiyorum. Hiç uzatmayacağım. Hemen şöyle bir lig programına bakacağım. İlk maçımız Ankara Gücü. Napoli maçını oynamadan maçı atla yapacağız. Sonradan da İstanbul Başakşehir deplasmana gidiyoruz. Çok kritik maçlar. Çok kritik maçlar. Hemen şöyle sonraki maça gidiyorum. Forma renklerine geldim. Beşiktaş'ımız bu maçta kırmızı forma giysin. Stadyum maç gece oynasın. Daha önce kaydettiğim oyun planımı yükle diyorum. N'Sakala düşüşte. N'Sakala'nın yerine Wellington. Rozier düşüşte. Lan ne oluyor? Hepsi düşüşte lan oyuncuların. Mensah da düşüşte. Onun yerine de N'Koudou'yu alalım. Bu şekilde direktmen başlayalım. Bir günde iki video paylaşacağım için arkadaşlar çok uzatmadan bir an önce maçlara geçmek istiyorum. Bir önceki bölüm ve bu bölümü bir günde, yani birini sabah birini akşam paylaşacağım. Neden böyle bir günde iki video paylaşmaya başladım? Bir an önce gerçek hayattaki Beşiktaş'ımızın fikstürüne yaklaşmak için. Çünkü Beşiktaş'ımız ya bu akşam Galatasaray'ı yenip şampiyonluğu ilan edebilecek, edebilir bilmiyorum Fenerbahçe puan kaybederse. Bu akşam ilan etmezse şampiyonluğunu, bir dahaki maçta Karagümrük maçında şampiyonluğunu ilan edecek. O yüzden biz analig kariyerimizde de şampiyonluğumuzu tıpkı gerçek hayattaki Beşiktaş gibi aynı anda şampiyonluğumuzu ilan etmek istiyoruz. Tabii şampiyon olabilirsek. O yüzden bir günde iki video atarak bir an önce gerçek hayattaki Beşiktaş'ımızın şampiyonluğuyla beraber analig kariyerimizdeki Beşiktaş'ımızın şampiyonluğu da yaşamış olalım diye uğraşıyoruz. Tabii şampiyon olabilirsek bilmiyorum. Bakacağız. Bayağı bir ilerledik. Fenerbahçe'nin üst üste yaşadığı kayıplar Beşiktaş'ımızda bir anda aradaki fark eridi diyebilirim. O yüzden şampiyonluk planları yapmaya başladık. Bu yüzden de çifte şampiyonluk yaşamak için gerçek hayattaki Beşiktaş'ımızın fikstürüne bir an önce yaklaşmamız lazım. O yüzden de bir günde iki video atmaya başladım arkadaşlar. Ankara Gücü maçı çok çok tehlikeli bir maç. Bu maçı kazanmamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım.
Larin'in önünde kalır mı top? Larin'in önünde kalır mı top? Hocam ben bir şey yapmadım bak. Faulü yanlış adama veriyorsun. Yanlış adama veriyorsun. Üst üste iki maç kazandık bir önceki bölümde. Önce Trabzonspor'u sonra Hatayspor'u yendik. Üst üste de Fenerbahçe berabere kalarak puan kaybı yaşadı. Ve bir anda aradaki puan farkı eridi gitti arkadaşlar. Şimdi bu maçı da kazanarak analig kariyerimizde ilk defa üst üste 3. maçımızı kazanmak istiyoruz. İnşallah bu maçı da kazanacağız. Hadi çocuklar. Dorukhan. Ya hocam ikide bir faul çalma be. İkide bir faul çalma bak gol yiyoruz ya senin yüzünden ya. Ya seni Allah kahretmesin hoca seni ya. Boşu boşuna gol yiyoruz ya. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Wellington'un ortası. Wellington aldı topu. Bıraktı Josef de Souza. Josef de Souza kaleci. Dorukhan orta geliyor. Larin'e gelmedi. Rachid Ghezzal. Ya nasıl bu toplar gol olmaz abi ya? Nasıl bu toplar gol olmaz? Çok iyi bir şuttu ya. Nasıl çıkartıyor kaleci anlamış değilim. 1-0 geriye de düştü, kötü oldu. Bir an önce goller bulmamız lazım. Larin'den Rachid Ghezzal'a. Ondan Josef de Souza. Çok iyi gitti. Josef niye ayağımızdan bu kadar aşıyoruz? Ben anlamış değilim ya. Niye bu kadar aşıyoruz ayağımızdan ya? Dorukhan aldı topu şimdi. Dorukhan. Dorukhan bıraktı topu Josef de Souza'ya. Josef de Souza oynayın dedi hakem. Müdahale var. Top onlarda kalıyor yine. Atiba'dan Larin. Larin'den Josef de Souza önündeki boş alanı iyi değerlendirecek. Josef gidiyor. Josef bıraktı N'Koudou'ya. N'Koudou'dan Abubakar. Abubakar, Larin. Lan nasıl ya? Abi top onlarda kalıyor. Saçmalığa bak. Lan nasıl almıyorsun topu? Alsana topu. Vida alamadı topu Vida. Vida alamadı topu Vida. Gol yiyeceğiz ya. Gol yiyeceğiz ya.
Lan N'Koudou alsana topu. Niye arkanı dönüyorsun topa? Wellington bıraktı Atiba'ya. Josef de Souza. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. 1-0 gerideyiz. Saçmalığa bak. Ya oyna hakem, oyna hoca, top oynat. İkide bir faul çalma hocaya. İkide bir faul çalma hocaya. Larin. Alamıyoruz topu abi. Top alamıyoruz abi. Ya uzaklaştır şu topu, ilk yarı bitsin ya. Lanet olsun, bitsin ilk yarı ya. 1-0 gerideyiz. Abi geriye düştük müydü sıkıntı ya. Geriye düştük mü sıkıntı ya. Oo! Oo, burası bir gol. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal harika bir gol. Rachid Ghezzal. Lan golden haberim bile yok arkadaşlar. Golden haberim bile yok. Çünkü topu ben Larin'e atmıştım. <laughs> Golden haberim bile yok. 1-1 oldu. Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol. İnanılmaz bir gol. Rachid Ghezzal'a bir kez daha gönderdik. Bu sefer riske girmediler, uzaklaştırdılar. Köşe vuruşu Beşiktaş'ın. Abubakar. Dorukhan. Bir şut. Olmadı. Josef de Souza. Bir şut daha. Kaleci. Bir köşe vuruşu daha. Beşiktaş yüklenmeye başladı. Beşiktaş yüklenmeye başladı. Dorukhan. Rachid Ghezzal'ın ortası. Atiba. Bırakma o adamı. Geri dönmek zorunda kaldılar. Dorukhan'dan Rachid Ghezzal'a. Ondan Larin. Larin'den Abubakar. Josef de Souza. Dorukhan. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal ortası. Larin ne yapıyorsun? Çok net pozisyondasın. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya?
Joseph. Abubakar'da kaldı top. N'Koudou. N'Koudou dokun topa be. Dokun topa be. Ersin ileriye doğru. Abubakar. N'Koudou. Wellington indiremedi topu. Telefonun çalıyor. Yine gol yiyeceğiz. Telefonun çalıyor. Yine gol yiyeceğiz. Ya şu telefon nasıl da çalıyor tam zamanında ya. Raşit Ghezzal. Ya Abubakar atsana şu topu kardeşim ya. Abubakar'a iyi bir pas değil bu. Abi alın şu topu ya. Gözünüzü seveyim alın şu topu ya. Son atak. Larin. Bıraktı Raşit Ghezzal'a. Ondan da Larin tekrar. Larin dokun topa be. Josef'e dokunsan topa gol atacağız ya. Lan nasıl geçmiyor bu toplar? Lan nasıl geçmiyor bu toplar? Nasıl geçmiyor bu toplar ya? Nasıl geçmiyor bu toplar ya? Abi üst üste 3 maç kazanamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yapamadık. Fenerbahçe 2-0 yenmiş. Galatasaray 3-0 yenmiş. Nasıl berabere kalıyoruz biz ya? Çok enteresan arkadaşlar. Maç atla diyeceğim direkt. Napoli maçını oynamıyorum. Beşiktaş'ımız 1-0 yenilmiş. Nasıl böyle bir hata yapıyorum ben ya? Nasıl böyle bir hata yapıyorum ben? 1-1 kalıyoruz Ankara gücüyle. Olacak iş değil arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu. Vida düşüşte. Direkt başlayacağım arkadaşlar. Vida düşüşte ama Vida'ya ihtiyacımız var. Başakşehir maçını yenemezsek şampiyonluk bayağı bir zora girer. Bayağı bir zora girer.
Abi Ankara Gücü'nü yenmemiz lazımdı. Ankara Gücü'nü yenmemiz lazımdı. Ankara Gücü'nü yenmemiz lazımdı arkadaşlar. Onu yenemedik mi işte sıkıntı başlar. Abi bir türlü topu atamadık ya. Gol yapamadık topu ya. Başakşehir maça başlıyor. Bu maçı kazanacağız. Başka çare yok. Bu maçı kazanamazsak biter her şey. Joseph. Şimdi bıraktı Abubakar'a. Önünü aldı Abubakar. Erken bir gol gelsin. Abubakar. Abubakar 1-0 öndeyiz. Dakika 4. Dakika 4. 1-0 öndeyiz. Çok erken geldi. Açık futbol oynuyor Başakşehir. Bir anda kaleciyle baş başa kaldık. 1-0 öne geçtik. Mensah. Mensah bırak topu Abubakar'a geçmiyor. Ensakar araya girdi. İleriye doğru uzun bir pas. Abubakar'a geçer mi? Geçmedi. Baskı var Beşiktaşlı oyunculardan. Vida ileriye doğru. Abubakar. Köşe vuruşu. Larin. Raşit Ghezzal. Bıraktı Rozier. Atiba. Rozier. Şutu. Orada bir faul var. Orada bir faul var. Bir frikikten gol atmamız lazım. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Çok güzel bir gol ya. Çok güzel bir gol ya. 2-0 oldu. Ulan ya Ankara Gücü'nü yenemiyoruz. Başakşehir karşısında dakika daha 17, 2-0 öndeyiz ya. Mensah. Mensah'a iyi bir pas. Mensah içeri doğru giremedi. Tehlikeli gelebilirler. Dikkat, aman aman pas verdirme. Çok tehlikeli. Kaleci çıktı. İki kişi bastırdık. İyi çıktılar, aman dikkat.
Necip. Tehlikeli geldiler. Orta geliyor. Son anda kaleci. Dakika 31. Çok tehlikeli geldiler. 2-0 öndeyiz diye rahat takılmamalıyız. Kaleci uzaklaştırdı topu. Aldık o topu, bir kontratak gelebilir mi? Larin ileriye doğru attı pasını. Lan Abubakar neredesin sen ya? Larin'e gelmedi o top. Bu dakikalarda iyi oynuyor Başakşehir. Kale vuruşuyla oyuna başlayacak Beşiktaş. Larin çok iyi aldı göğsüne. Ama faul var orada. Mensah'a. Yerden Mensah. İyi çıktılar yine. Çok iyi çıktılar. Çok iyi çıktılar. Vida geldi, aldı topu. İleri doğru da attı pasını Vida. İyi bir pas değil bu. Kayarak bir müdahale yerinde değil. Bir şut kaleci. Tabii aynı zamanda offside galiba. İyi gelmeye başladılar. Özellikle 2-0'dan sonra baskı kurmaya başladı Başakşehir takımı. Joseph müdahalesi var. Taç atışı Başakşehir'in, 2-0 öndeyiz. İleriye uzun bir pas. Geçmiyor. Geçmiyor. İlk yarı bitti. Raşit Kezal ve Abubakar'ın attığı gollerle 2-0 ilk yarı önde kapattık. Ama Başakşehir tehlikeli bir takım.
Substitution on the field.
Dikkat etmek lazım.
Number 10.
Abi faul yok mu hocam orada ya? Orada faul yok mu hocam ya? Orada faul var hocam ya. Ljajic'le bir frikik atalım mı? Pardon. Ljajic'le. Oyuncu değişikliğine gideceğim. Josef'in yerine Ljajic oyuna girsin. Bu frikiyi de Ljajic kullansın. Çok kritik bir maç çünkü. Frikiyi atıp maçı kopartmak istiyorum arkadaşlar. Hayatta riske giremem. Hayatta riske giremem. Topun başına Ljajic gelsin.
Ljajic atarsın diye düşünüyorum. Direkten döndü ya. Direkten döndü top ya. Abi maçı kopartmak için, sırf friki gol yapmak için Ljajic oyuna dahil ettik. Direkten döndü top. Raşit Ghezzal. N'Sakala. Vida. İleriye doğru attı topu Raşit Ghezzal'a. Ondan nereye? Raşit Ghezzal'ın önünde kaldı top yanda. Abubakar gidiyor şimdi. Abubakar. Abubakar. Bıraktı Ljajic'e. Ljajic kaleci. Lan nasıl alıyorsun bu topu? Ljajic frikikten atamadı ama normal pozisyondan atacaktı, olmadı. Ljajic'te kaldı top şimdi. Ljajic. Kaptırma topu be. Ljajic'ten pas. Lan ne yapıyorsunuz siz ya? Lan lan lan. Gol değil hocam. Ne oldu ya? Ya hoca sen salak mısın? Penaltı veriyor hoca. Top gol olmamıştı biliyor musunuz? Kaleci <laughs> Ersin Destanoğlu. Yemiyor abi penaltıları. Adam penaltıları yemiyor. Hadi be, atın şu, uzaklaştırın şu topu be. Vida. Ljajic. Baskı kuruyor Başakşehir. Vallahi bir gol yersek sıkıntıya gireriz yine. Yine tehlike başlar. Abi uzaklaştırsana topu, gözünü sevdiğim ya. Topu uzaklaştırın sana ya. Gol mü yiyelim illa ki, onu mu istiyorsunuz ya? Üst üste köşe vuruşu kullanıyor Başakşehir. Üst üste 3. köşe vuruşu Başakşehir'in.
Necip indirdi. Larin. Larin'den ileriye uzun bir pas Abubakar'a geçmiyor. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. En sonunda yedik abi. En sonunda yedik. Bir faul var orada şimdi. Dakika 82. 30 metre. Rachid Ghezzal doğrudan kaleye. Kaleci mi kurtardı? Direkten mi döndü? Ne oldu ya? Şuna bak ya. Tam direğin dibinden nasıl kurtarıyorsun abi bu topu ya? Yerden Rozier'e. Rozier. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Dakika 83 oldu. Şimdi Larin'e. Larin döndü. Larin. Rozier kaleci. Abi ne yapabilirim ki ben? Mensah. Şimdi bıraktı Abubakar. Ondan da Rachid Ghezzal. Nereye atıyorsun ya? Senin gibi profesyonel bir oyuncu böyle mi atar şutu ya? İleri diyor. Başakşehir kalecisi ileri gidin diyor. Onlar da beraberlik gol için yüklenecekler. Abi geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Atiba, kaleci Ersin Destanoğlu. İleriye doğru attı şimdi topu Mensah'a. Mensah'tan Abubakar'a. Atiba bıraktı şimdi Rachid Ghezzal'a. Ondan da Larin. Larin'e bir faul var. 5 dakika uzatma var. Maçı bir türlü bitiremedik. Rozier'e doğru. Nasıl bir pas bu ya? İleriye doğru uzun bir pas. Abi top yine onlarda kalıyor. Larin.
Bitiyor maç. 2-1 zor kazandık ya. Böyle bir şey var mı ya? 2-1 zor kazandık. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi lazım. Fenerbahçe Kayserispor'la 0-0 berabere kalıyor. Galatasaray'da 1-0 yeniyor. Beşiktaş'ımız 54 puanla ikinci sırada. Sıkıntı problem yok. 5 puan fark var aramızda. Hiç sıkıntı yok. Toparlayacağız arkadaşlar. Bu videoyu burada noktalıyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.